Benimle iki üç hikayemiz var da.
Evet.
Şimdi evet onu tanımıyorum hiç. Askerden yeni gelmişim.
Evet.
Şeyin tam o arada bizim pasaj var ya Bahattin.
He.
Orada tikilirim.
Evet.
Ha şimdi Sedef Kuyumcu'nun şey, bizim orada iki tane dükkan var.
Hı.
Neyse. Şimdi babam da İstanbul'da rahmetli sene yetmiş.
Evet.
yetmişin Nisan ayı galiba.
Yetmiş.
Ben köşe dikeyim, benden haberi yok. Şimdi ağabeyim dedi ki, Zeki ağabeyime şaka etti. Bir şey dedi. Kalk lan dedi. Yürüdü ağabeyim içeri girdi dedi. Kalk baba geçmişin emre ederim <laughs> dedi. Hadi dedi ki babam olsa ya konuşamazdı şu bu.
Evet.
Baba dedi ki senin baban din dedim durlar. Ben ne bileyim ki bu öyle bir şey bir adam.
Evet.
Senin dedim ciddi, cimri, buna nasıl saydı?
Oo.
Hiç ses yok.
Evet.
Devam etti. Gitti ağa bir saat sonra beni kollir. Ağabeyimi bakıyor dükkanda tek. Ula Zeki, bu Süleyman abi. Hele gel. Ulan burada bir karayaz delikanlı vardı, o kimdi? Dedi benim küçük kardeşim. Ulan o benim bir avradımı nemne etti. <laughs> Vay baba. Ula, ula. Ya niye diyor Süleyman abi? Ula diyor ben ağzına geleni söyledi arkadaş diyor. Ne etti? Ya bırak da neyse ki ben geldim. Dedi ki öyle ki ne ettin o herifi? Dedi bırak ya. Şeyden dedim ya Allah'tan hiç cevap verme diyor. Ağzını bunu kırar. Ula oğlum, oğlum bırak dedi o dedi
İsmet nakatan takılırdı ya.
Buyur.
babamın arkadaşı falan şakalaşırlar şu bu.
Nakatan takılırdı Ekrem abi. Köse Nuruk'un anasına gidir diyor ki orospu gel hele sen deyirdin rahatsız.
Kime?